EEEH Dergi, Eşit Erişilebilir Engelsiz Hayat. Sayı yüz kırk üç, Ocak iki bin yirmi altı. Editör Burak Sarı, Yazım Denetimi Gülcan Altun. Web Sorumluları Kadir Ahıska, Ömer Göktaş. Web Teknik Destek Burak Sarı, Kadir Ahıska. Ses Teknik Destek Rıdvan Çırpan, Damla Güler. Görsel Destek Pınar Yavuz, Yelda Erdoğan. Sosyal Medya Sorumlusu Damla Güler, Gülcan Altun, Ömer Göktaş. Yayınlayan Engelsiz Erişim Derneği. İletişim Bilgileri. Web H T T P engelsiz erisim nokta com. E-posta eehdergi at engelsizerisim nokta com. Facebook eeehdergi, X eeehdergi, YouTube eeehdergi. Bir yılı daha geride bıraktık. Olsun, bizler buradayız. Kışa, yağmura ve soğuğa aldırmadan dop dolu bir sayıyla iki bin yirmi altıya başlıyoruz. Hem de mutlu bir haberimiz var. Zarife Uysal Çelik de yazar kadromuza dahil oldu. Açık iletişim, doğrudan ifade etmek sağlamcıları hayli rahatsız ediyor. İnsanı sağlamcıların normlarına göre etiketlemek onların uzmanlık alanları tabii. Bu ay bu konuyu çifte empati ve çeşitli deneyimler üzerinden Zarife Uysal'ın kaleminden okuyoruz. Sağlamcı kesim çoğu zaman haddini aşarak hayatımıza müdahale ediyor. Nuri Turhan, deneyimleriyle sayımızda bunlardan bahsediyor. Siyah gözlük mü takalım, protez göz mü? Sağlamcılar yine iş başında. İş yerinde, sokakta, kafede, okulda, her alanda sağlamcı zihinlerin ayrımcı tutumlarıyla boğuşuyoruz. Peki yanımızdaki bir uzaylıysa, eğlenceli bir öyküyle bizlerle Murat Kefeli. Ah, bağımsızlık mı dediniz? Erişilemeyen yollar yüzünden bağımsız hareket bazen zor ama vazgeçilmez. İnsan hiç vazgeçer mi bu tatlı özgürlükten? Sahi, bağımsızlık ne demek? Nurşen Korkmaz bu sessiz dayanışmayı adeta haykırıyor. Elif Emir Öksüz yine Fransa'dan sesleniyor. Gezmiş, yazmış, ee, bize de okumak düşer. Söylemeden geçemeyeceğim, Fransa'da bir doğum gününe hiç de hayır demezdim doğrusu. Kim demiş körler görsel sanatlarla ilgilenemez diye, gelsin de şu renkli röportajı bir okusun. Burak Sarı ile Çağlar Arsu'nun keyifli paylaşımından. Ömer Göktaş göç etmiş de yanına neler almış neler. Nasıl etmiş bize de bir anlatsın hele. Kar üstüne kar yağar, eh yeniden doğar. Bizi hiç durdurur mu çetin geçen soğuklar? Sizler sayımızı okuya durun, biz de başlayalım doğum günü hazırlıklarına. Editörden yazarı Ecrin Nur Aytekin.